Geliyormuş şuradan tuvalete girecek ya, şuradan ta giriyormuş o şeye.
Gam denilen illet iki ucu keskin bıçak. Tutanın elini keser.
İçki içiyormuş, ortalığa sıçıp batırıyormuş. Anasını ben gördüm. Anası diyordu ki geberse keşke diyordu.
Bizi yakmak isterken kendini de yaktı. Bekle burada.
Yapamadım. Kurtaramadım onu. Neden rüzgarlı tepesin sen? Neden deli gibi esip kavuruyorsun? Ne olur dönemiyorsun. Ne olur yanmamış ol. Dayanamam. Acı çekmene dayanamam. Seni öyle görmeye dayanamam.
Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videodan daha hepinize koskocaman büyük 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 merhabalar. Bugün yine çok çılgın ve bir o kadar da eğlenceli bir video, güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar.
Hayır ne olur dayan, hayır.
Bugün harbiden bak, bundan önce çektiğimiz videoları unutun, silin. Bugün harbiden çok güzel bir video çekiyoruz arkadaşlar.
Dayan. Ne olur dayan, ne olur ölme, dayan.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar bundan önce birkaç tane Domdom Yes Yes videosu çekmiştik ve şunu öğrendik. McDonald's'ta Domdom Yes Yes menüsü çıkmış arkadaşlar. Evet, şaka değil. McDonald's'ta Domdom Yes Yes menüsü çıkmış.
Sen, sen, sen.
Yani Yasin Cengiz abinin menüsü çıkmış arkadaşlar.
Yanma artık, dur ne olur durma ağlama.
Ben de duramayıp hemen sipariş vereceğim ve Domdom Yes Yes menüsünü deneyeceğim arkadaşlar. Bunu birlikte deneyeceğiz. Bakalım Domdom Yes Yes menüsü ne kadar lezzetli arkadaşlar. Tabii videoya geçmeden önce arkadaşlar aşağıdan kanala abone olmayan kankalarımız varsa ki hala var arkadaşlar.
Hayır ne olur yanma artık, ne olur durma.
Ben bunu gördüm, şöyle koyuyorum. Bak, izleyenlerin yüzde kaçı kanala abone değilmiş. Hemen bu kanala abone olmayan kankalarımız aşağıdan abone olsun ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum like'ı kesinlikle unutmayın. Çünkü ben her videoya üç tane en beğendiğim yorumu koyuyorum. Belki de bir sonraki videoda sizin yorumunuzu koyarım. O yüzden bolca yorum yapın arkadaşlar. beş tane, on tane, yüz tane, iki yüz tane, bin tane yorum yapın ki Bir sonraki videoda belki de sizin yorumunuz yayınlanır. O yüzden ne kadar fazla yorum yaparsanız o kadar fazla şansınız olur arkadaşlar. Bununla birlikte like atmayı da unutmayın ve benim abonelerden bir farkım olsun diyorsanız katıl butonundan yazar ailesine katılabilirsiniz arkadaşlar. beş liradan başlıyor. Yazar ailesi bir, yazar ailesi iki, yazar ailesi üç ve yazar ailesi patron seviyelerinde yazar ailesine katılabilirsiniz. Ve sağımda solumda görmüş olduğunuz rozetleri siz de kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen ne yapıyoruz? Dom Dom Yes Yes McDonald's menüsünün siparişine geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle McDonald's'tan Dom Dom Yes Yes menüsünü sipariş edeceğiz.
Bu cesaretimi Selma.
Şu anda saat gece tam olarak üç.
Kapıdan kovacak değil ya.
Evet, yanlış duymadınız. Şu an saat gece üç ve ben McDonald's'tan Dom Dom Yes Yes menüsünü sipariş edeceğim arkadaşlar.
Ben olsam kovardım gerçi.
Arayarak sipariş vereceğim arkadaşlar. Hemen McDonald's'ı arıyorum.
Çok ayıp ettim çocuğa ya.
Bakalım Dom Dom Yes Yes menüsü var mıymış?
Neler söyledim öyle.
Merhaba, kolay gelsin. Ben sipariş verecektim. Evet, McDonald's Dom Dom Yes Yes menüsü alacağım.
Çok kalbini kırdım.
Tamam, adres veriyorum.
Asla affetmeyecek beni.
Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Asla.
Arkadaşlar Dom Dom Yes Yes menüsünün siparişini verdik.
Aptal Selma.
Bakalım Dom Dom Yes Yes menüsü nasılmış? Ben harbiden çok merak ediyorum arkadaşlar.
Kek yesin bari.
Biliyorum siz de çok merak ediyorsunuz. Bakalım bir Dom Dom Yes Yes menüsü gelsin de onun bir tadına bakalım arkadaşlar. Dom Dom Yes Yes menümüz geldi arkadaşlar. McDonald's Dom Dom Yes Yes menüsü.
Selma.
Dom Dom Yes Yes menümüz geldi.
E, Eren?
Bakalım içinde neler varmış arkadaşlar. Oha, litreli kola vermişler lan. Arkadaşlar içinden litreli kola çıktı.
Ne haber?
Ve bu oha, Dom Dom Yes Yes menüsüne özel yapılmış arkadaşlar.
Ne yapıyorsun sen burada?
Şuraya bakın ne yazıyor.
Burası benim evim yani.
Coca-Cola Dom Dom. Coca-Cola Dom Dom yazıyor arkadaşlar. Dom Dom Yes Yes menüsüne özel kola üretmiş adamlar
Asıl sen ne yapıyorsun burada?
Ee, şey...
ya. Demek ki Dom Dom Yes Yes abimiz, Şikidi Bob abimiz bu koladan içiyormuş arkadaşlar.
Ben kek yapmıştım da.
Yani bir litre kola içiyormuş. Bir buçuk litre hatta.
Sen de seversin diye düşündüm.
Bir buçuk litre kola içiyormuş arkadaşlar. Şimdi ketçaplarımızı, mayonezlerimizi çıkartalım. Lan bu ne?
Saçmalıyorum ben ya.
Poşetten çıkan ketçap mayoneze bakın arkadaşlar. Kocaman ketçap mayonez göndermişler. Dom Dom ketçap ve Dom Dom mayonez arkadaşlar.
Eren dümdüz söyleyeceğim.
Niye bu kadar büyük gönderiyorlar ya? Belki de Dom Dom Yes Yes menüsünün özelliği budur.
Ben çok büyük eşeklik ettim.
Her şey büyük geliyordur. Çünkü kola da bir buçuk litre gelmişti arkadaşlar.
Sen başından beri haklıymışsın.
Ketçap mayonez de büyük gelmiş.
Feyyaz hasta falan değilmiş.
Normalde küçücük olması lazım. Bak mesela burgerda şu kadar ketçap gönderiyorlar.
Bana yalan söylemiş.
Bir bu ketçaba bakın, bir bu ketçaba bakın arkadaşlar. Aradaki farka bakar mısınız?
Sana inanmadığım için beni affedebilecek misin?
Bu harbiden Dom Dom Yes Yes menüsü ya. Evet, patates çıktı arkadaşlar yine içinden. Bu da McDonald's Dom Dom patates yazıyor üstünde arkadaşlar.
Eren bir şey demeyecek misin?
Şöyle görüyorsunuz. Dom Dom patates. McDonald's Dom Dom patates. Üstünden de buharlar çıkıyor arkadaşlar. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle bir Dom Dom patatesi var arkadaşlar. Ve son olarak şimdi hamburgeri çıkartıyorum.
O ilaçları senin.
<laughs> Hazır mısınız arkadaşlar? Hamburger bayağı büyük.
Zeynep.
Bak hamburger var ya, koskocaman bir hamburger arkadaşlar. Hiç abartmıyorum. Kocaman bir hamburger göndermişler.
Neredesin Zeynep?
Böyle bir şey olamaz. Dom Dom Yes Yes paketinden hamburgeri çıkartıyoruz.
Şuna bakar mısınız? Domdom Yes Yes Burger arkadaşlar.
Bana işte yani.
Şuna bakın. Koskocaman. Şuna bakın, kocaman hamburger göndermişler arkadaşlar. Ben bu hamburgeri nasıl yiyeceğim? Domdom Yes Yes Burger arkadaşlar. Demek ki Yasin Cengiz abinin neden göbeği olduğu anlaşıldı. Böyle bir hamburger yersen abi tabii ki de göbeğin olur.
Eren, susma lütfen.
Yanında da...
Kız bağır çağır. Ama bir şey söyle. Sen böyle susunca ben bütün ümidimi kaybediyorum.
Aşkım çekim yapıyorum da bitsin hemen arayayım.
Ne dememi istiyorsun sen ha?
Yanında da böyle kocaman bir kola içiyorsun.
Bana inanmadın.
Yanında böyle bir hamburger. Ben de diyorum bu ketçap mayonezi niye büyük göndermişler?
Gittin o pisliğe inandın.
Tabii ki de büyük gönderirler arkadaşlar.
Haklısın.
Buna anca sığar. O kadar büyük ketçap mayonez buna anca sığar yani.
Ne desen, ne söylesen haklısın.
Patatesleri nasıl acaba?
Ama ne bileyim.
Patateslerini de çok merak ediyorum.
İşte o raporları falan görünce sandım ki hasta.
Domdom patates arkadaşlar. McDonald's domdom patates. Bak yazıyor. Domdom patates yapmışlar arkadaşlar.
Hem de sen söylediğin halde.
Bakalım. Tadına bakalım. Tadım testi yapalım arkadaşlar.
Ne çok aptalım.
Şöyle göstereyim. Ben bunun hepsini yiyebilir miyim?
Hayır.
Hadi iddiaya girelim. Ben bunun hepsini yerim diyorum arkadaşlar.
Sen çok akıllı ve merhametlisin.
Sizce ben bunun hepsini yiyebilir miyim yoksa yiyemez miyim arkadaşlar?
Feyyaz'a acıdığın için bana güvenmedi.
Bunu hemen yorumlara şu anda yazın. Bak videonun sonunu beklerseniz yiyip yemediğimi görürsünüz. Şu an videoyu iki dakika durdur.
Ve biz de aynı sınavdan sınıfta kaldık.
Hemen yorumlara in. Ben bunu yiyebilir miyim yiyemez miyim? Hepsini bitirebilirsin veya bitiremezsin diye yorumlara yazın fikirlerinizi. Bakalım kimler doğru tahminde bulunacak, kimler yanlış tahminde bulunacak.
Ama telafi sınavından yırttık bence.
Ne?
Şimdi ilk ısırığımı alıyorum arkadaşlar.
Nasıl yani? Affedecek misin beni?
Evet, affediyorum. Ama bir şart. Bundan sonra bana güven lütfen.
Acıymış lan. Isırır ısırmaz ağzıma acı geldi arkadaşlar.
Kesinlikle.
Gözlerim yaşardı. Şu gözlerime bakın. Acılı burger. Domdom Yes abi de acı yiyormuş arkadaşlar. Oğlum bu ne lan? Şimdi patatesine koyayım. Yiyeceğim ama bitireceğim, görürsünüz. Siz biliyorum yorumlara bitiremezsin bitiremezsin yazdınız ama görürsünüz. Şimdi domdom patatesten de biraz yiyelim arkadaşlar.
Keki de kakaolu yap. Ben öyle seviyorum.
Oğlum bu ne?
E, iki oldu ama.
Patatesleri kesmeden göndermişler.
<laughs> Şaka şaka.
Bak bu da diğer patates.
Bundan sonra bütün kekler kakaolu.
İçinde beş tane patates var arkadaşlar. Küçük küçük kesilmemiş. Ama pişirmişler. Oha! Çok lezzetli lan.
Ee, şey, kek kabının içinde uzun süre kalınca hamur oluyor.
Bundan sonra baba ben gelirim domdom menüsü alırım. Domdom menüsünden başka yemem.
Alalım artık.
Hı. Eh hadi.
Harbiden var ya Miko. Mük.
O zaman üzümlü kekini de bir deneyelim.
Mük. Hmm. Vallahi süper arkadaşlar. Aklınız varsa domdom lezzet menüsü alın. Ama bitiremezsiniz arkadaşlar. Hamburgeri kocaman çünkü. Ben bunu yemeye devam ediyorum. Çok acı. Harbiden çok acı.
Hmm.
Bak yaklaş getir elini.
Ben bunu yedikten sonra var ya kesin hastanelik olurum arkadaşlar.
Bak.
Şunun boyuna bir bakar mısınız ya?
Bak gördün mü az önceye kadar bağırıyordun. Bak şimdi her sevdiğinde gülümsüyorsun. Gerçekten mi? Senin gibi bir cesur kızın üstesinden gelemeyeceği bir şey yok.
Vallahi çok güzel.
Bak çocuklar
Yüreğimi yerinden söküp aldılar sanki.
One hour later.
kız düşüyor.
Kıymetlim de o benim. Gölgesinde aşık olduğum, en kötü günümde huzur aradığım, derdimi anlattığım.
Aranızda bunu bitiremeyeceğimi söyleyenler oldu. Son lokmayı da az önce gözünüzün önünde yedim arkadaşlar. Yani biraz uzun sürdü. Tam bir buçuk saat sürdü arkadaşlar dediğim gibi. Ama sonuca, sonuca bakalım. Sonuca bakalım. Sonuç olarak ben bu hamburgeri bitirdim. Boğazıma kadar şu an yemekle doluyum. Lan göbeğim, lan göbeğim olmuş. Şuna bak. Dom dom yes yes oldum lan ben de. Niye böyle oldu? Dom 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 yes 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 shift dibidi dip dibidi w w w w yes yes. Dom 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 yes yes yes. Şuraya bakın arkadaşlar. Deep dibidi deep dibidi w w w w yes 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 dom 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 yes yes.
Bırak.
Arkadaşlar efsane bir göbeğim oldu şu anda.
Zeynep dur.
Dom dom yes yes abi senle kapışabilirim şu anda.
Nereye gittiğini sanıyorsun? İn şu arabaya.
İnmeyeceğim.
Baksana. Deep dibidi deep dibidi w w w w yes
Zeynep, her ne olursa olsun konuşacağız.
Ne konuşacağız?
yes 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 dom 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 yes yes yes.
Konuşacak bir şey kalmadı ki. Acımız aşkımız gibi yandı kül oldu işte.
Arkadaşlar karnım çok şişti.
Sırf, sırf bunu anlatabilmek için mi?
Göbeğim de şişti arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Uğraşamam seninle.
Videonun başında demiştim ya, Dom Dom Yes Yes menüsü alın.
Uzak dur benden.
Bundan sonra Dom Dom Yes Yes menüsü yiyin diye.
Zeynep, dur, dur.
Sakın almayın.
Elleri.
Arkadaşlar göbeğimi gördünüz.
Bak ellerin için merhem aldım arabada.
Dom Dom Yes Yes menüsü alırsanız böyle bir göbeğiniz olur.
Gel sürelim şunu ya da...
Gerek yok.
Deep dibidi deep dibidi W W W W yes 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 yes.
Bazı yaralara ne yaparsan yap, ne merhem sürersen sür iyileşmiyor işte.
Arkadaşlar şiştim ya.
Çekil.
Yeter!
Ah.
Sen şu an doğru olanı düşünemiyorsun Zeynep.
Arkadaşlar çok şiştim. Lan ışık düşüyor.
Ama ben seni kendine getirmesini bilirim.
Ah.
Yürü.
Nereye?
Yürü Zeynep.
Ah.
Bırak beni, nereye?
Ben nefes alamıyorum arkadaşlar. Videoyu kapatamıyorum, hareket edemiyorum şu anda. Acaba karnım gaz mı yaptı arkadaşlar? O yüzden mi böyle ya? Bir soda moda içsem geçer mi sizce? Onu da bir yorumlara yazın ya. Ne yapmam lazım? Oo, göbeğim çok kötü oldu. Oo. Arkadaşlar dom dom patates yerseniz, dom dom menüsü yerseniz, Coca-Cola dom dom içerseniz olacağı budur.
Neden durduk?
Olacağı budur arkadaşlar. Oh. Şuna bakar mısınız ya? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Şu göbeğe bakın.
İn.
Deep dibidi, deep dibidi, W W W W.
Niye iniyorum?
Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Çok şişti karnım.
İn dedim Zeynep.
Ne yapacağımı şaşırdım ya. Arkadaşlar ben çok kötüyüm. Ben ya hastaneye gideceğim ya da soda moda içeyim diyorum. Yoksa tuvalete falan giderim. Pırt yaparım.
Neden indik? Ne oluyor?
Belki iyi gelir arkadaşlar.
Acını haykırman için.
Vallahi pırt yaparsam belki iyi gelir. Ben şimdi kapatıyorum.
Sen o acıyı kalbinde tuttukça çığ gibi büyüyor.
Tuvalete falan gideceğim. Çok sıkıntıdayım. Şu göbeği tekrar bir göstereyim.
Bağır çağır.
Videoyu göbeğimle kapatacağım arkadaşlar.
Haykır. Ama tutma içinde artık.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Yoksa sen de ben de o acının altında kalacağız.
Ay. Oh.
Vallahi çok şiştim. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like, yorum patlaması yapmayı unutmayın.
Enkaza dönüşeceğiz Zeynep.
Bak güzel bir like, güzel bir yorum gelsin. Domino's pizzası varmış. Dom Dom U S S pizza. Dom Dom U S S pizzasından alır denerim.
Sen bu değilsin Zeynep.
Ama güzel yorum, güzel like atın. Abone olmayanlar abone olmayı unutmasın.
Ortalığı yıkıp kavuran, yıkıp yakan kız bu değil.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Göbeğimin de size söyleyecekleri var. Dom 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 yes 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 sheep D V D sheep D V D W W W yes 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 yes. Göbek vuruşu.
Şimdiki durağımız Bari. İtalya'nın güneydoğusunda Adriyatik kıyısında bulunur. Bari'nin nüfusu yaklaşık üç yüz yirmi bin. San Nicola Bazilikası ve tarihi limanlarıyla ünlü. Para birimi Euro.
Murat Bey'in